Macide Hanım, kızımın size söylemek istediği bir şey var.
Öyle uzun uzun konuşulacak bir şey yok. Misafiriniz de varmış zaten.
Ben misafir değilim ki kızım.
Neyse. Macide Hanım biz gidiyoruz. Yani size burada yabancı birinin yanında bunun nedenini açıklamayacağım tabii ki ama birazcık olsun beni, annemi tanıyorsanız eğer sebebini zaten biliyorsunuz.
Siz annesi misiniz?
Affedersiniz de bu sizi niye ilgilendiriyor?
Haklısınız. Macideciğim, konuştuklarımızı unutmazsın değil mi şekerim?
Yürü kızım yürü.
Ne yap et, Figen'i burada kalmaya ikna et. Artık yalvarır mısın, ayaklarına mı kapanırsın, orasını sen kendin bileceksin. Bunları kendin için yapacaksın Macide. Sen zaten her şeyi kendin için yaparsın değil mi? Gözün üstünde olsun, kuş uçsa bana haber vereceksin.
Benim için de kolay mı zannediyorsun kızım? Bütün gece Harun'un gözünün içine baktım. Aras sarhoş, ne dediğini bilmiyor desin diye.
Hmm. Bana da diyor ki ben senin anneni araştırdım, buldum. Adana'daymış, traktör ezmiş, kangren olmuş, o yüzden ölmüş. Ama ben eminim bunların hepsi yalan.
Ben o kadarını bilmiyorum. Ama senin gibi ben de şok oldum. Bak, sana söz veriyorum. Harun bahçeye bile giremeyecek kızım.
Bu dediğinize gerçekten kendiniz inanıyor musunuz?
Harun gitti. Bir daha geri dönmeyecek.
Niye? Dönüp dönmemesi bizim zerre kadar umurumuzda değil zaten.
Vallahi Macide Hanım, Harun Bey ne derse desin. Hatta Fatma Hanım yaşıyorsa çıkıp gelip ben Figen'in annesiyim, Harun da babası dese bile ben Kur'an'a el basar yemin ederim Figen benim kızım diye. Hiç de gocunmam. Niye biliyor musunuz? Çünkü onu ben büyüttüm. Şu kızım da benim bir zerre ronalık olsaydı şimdi zil takıp oynardı ben zengin oldum diye. Al kızım.
Neyse zaten daha fazla uzatmaya gerek yok. Ben sizin paranızı pulunuzu falan istemiyorum. Ama eğer diyorsanız ki şimdi bunun fikri değişir falan, avukatlarınıza söyleyin. Feragat hazırlasınlar. Ne gerekiyorsa ben de imzalayayım. Şimdi izin verirseniz eşyalarımızı toplayacağız.
Biz giderken siz bavullarımızı açıp bakarsınız bir şey çaldık mı çalmadık mı diye.
Aa, Asuman o nasıl söz? Yani ben size barış eli uzatıyorum. Yani bunca yıllık hukukumuz var. Onun da değeri yok mu?
Yok Macide Hanım? Figen, elimi bırakma dedin Mustafa'ya.
Evet.
Ama gidiyoruz.
Evet annem.
Benim içimi yakan tek şey var. Ömer'imi burada bırakıp gidiyoruz.
Babam da bizimle geliyor. Merak etme sen. Mustafa da kendi yoluna bakar artık. Cemre'yi. O Aziz abi de mert bir adam. Kol kanat gerer onlara, göz kulak olur.